Ben.
Evet, merhaba.
Merhaba. Adınız?
Yeliz.
Ee, sorumuz kadın erkek eşit mi?
Yani fiziksel güç olarak soruyorsak değil ama bence hak olarak evet eşit.
Şimdi adalet karşısında, hukuk karşısında e, kadın erkek diye bakmıyor, birey olarak bakıyor.
Evet.
Bireylerin hakları eşit. Fakat sahaya, sokağa indiğimizde orada sizin düşünceniz nedir? Eşit midir, değil midir?
Eşit olmalı ama bizim ülkemizde biraz orantısız güç var maalesef diye düşünüyorum ben.
Ha, şimdi şeye baktığında erkeğe de güç uygulanıyor. Şimdi karşı taraftan savunmaya kalk.
Cinsiyetçi de çok bakmamak lazım, evet.
Ha, yani ee, siz burada kendi görüşünüzü, yani mahalle veya sokak söylevi değil, eşitlik var mıdır, yok mudur? Oradan yürüsek
Ya yaşadığımız olumsuz şeylere baktığımızda eşit olmuyor.
olmuyor. Peki eğitim bunu ne kadar düzeltebilir veya aydınlatabilir?
Eğitim sadece okulda aldığımız eğitimle olmuyor. Eğitim önce ailede başlıyor.
Evet.
Eee, herkes bu bilinçle, eee, eğitirse eğer çocuklarını bir şeyler tabii ki değişebilir.
Peki eşit olması gerekiyor mu? Yani anatomik olarak çok farklılıklar gözetiliyor.
Yani anatomik olarak değil bence, eee, kadın erkek diye, eee, empoze edilmeden önce insan olduğumuz öğretilmeli çocuklara. Eee, herkes birbirine birey olarak bakabilmeli. Eee, bu bilinçle zaten, eee, biz de devam edersek, bizden sonraki nesil de devam ederse birçok şey değişir hayatta.
Biraz.
Anatomik olarak tabii ki fark olacak. Yani bunu değiştirebilmek fiziksel olarak mümkün değil.
Peki kadınlar beklentilerini değiştirebilir mi? Mesela
Değiş hangi açıdan beklentiler?
akşamleyin arkadaşlarla bir restorana gittiniz.
Hı hı.
Güzel. A sınıfı bir restoran.
Evet.
Kapıda o arada görevli olarak kapıyı açacak olan arkadaş bir arabayı park etmeye gitti. Bir arkadaşınızın kapıyı açmayı açmasını bekler misiniz? Veya siz mi açarsınız?
Ben açarım.
Oturdunuz, yemek yiyorsunuz. Çok güzel bir akşam yemeği oldu. Hesabı kim öder?
Bunda kadın erkek öder diye bir şey yok. Yani bugün ben öderim, yarın arkadaşım öder. Yani, eee, tamamen şeyle alakalı, o an finansal durumla alakalı. Yani ben bunda bir cinsiyet olduğuna inanmıyorum.
Beklenti yok.
Öderim de, beklentim de yok.
Beklenti.
Aynen öyle.
Yani birey olarak kendime düşüyorsa yaparım diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki akşam çıktınız. Şöyle bir kordon boyu gezelim dediniz. Gökyüzünde yıldızlar, mehtap, yakamozlar kumları dövüyor.
Evet.
Vakitle geçtiği için hafiften tenha, tenhalık var. Güzel yürüyor, yürürken oradan üçüncü bir şahıs geldi, laf attı. Size direkt laf attı. Yanınızdaki erkek partnerinizden beklentiniz ne olur?
Beklentim olmaz, kendim çözerim. Yapmışlığım da var bu arada.
Süper. <laughs> Süpermiş. Ee, teşekkür ediyoruz. Topluma vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Cinsiyetçiliği bir tarafa bırakıp gerçekten birey gözüyle yani, eee, herkesin bakabilmesini diliyorum. Yeni yıldan da beklentim bu.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Rica ederim.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.